Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hava biraz rüzgarlı, sesim biraz bozuk gelebilir. Her neyse, bugün hobi bahçemize çok güzel bir yapı yapacağız. Bayağıdan beri hobi bahçemize güzel bir yapı yapmıyorduk. Ve uzun aradan sonra tekrardan güzel bir video olacağına eminim hobi bahçemizin. Arkadaşlar şöyle, burada görüküyor büyük ihtimal. Bugün su kuyusu dekorasyon yapacağız. Söylemiyorum orayı da ama dekorasyonu diyoruz. YouTube'dan çok izledim. Çok baktım. Ve çoğu kişi araba lastiklerinden yapmış. Birazdan fotoğrafını da ekrana veririm. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapmışlar. Ve ben bu şekilde yapmak değil de taşlarla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü gerçeklik katmasını istiyoruz ve görsel olarak daha güzel görüneceğine eminim. Bende de araba lastikleri var. Onlardan ben de yaparım. İşte boyuyorlar falan. Ama ben direkt böyle renkli renkli taşlarla, yosunlu taşlarla, normal taşlarla dairesel bir çember kurup 80-90 santim onun boyunu uzatıp güzel bir görünüm katacağına eminim. Malzemeleri birazdan göstereceğim. Buradan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasanız sevinirim. Bu kuyu modelini yapacak varsa eğer içinizde videoyu sonuna kadar izlesin, yapabilir. Elinde taş olup da mesela ben çamurla yapacağım yapıştırma işlemini, aralarını doldurma işlemini. Şehirde olabilir. Beton alsın, kum alsın, betonla kumla da olur. Yani çimentoyla da yapabilir. Ama benim elimde toprak olduğu için toprak kullanacağım. Çimento da var. Çimentoyu da detaylarına kullanmayı düşünüyorum. Neyse, fazla videoyu uzatmayalım. O halde başlayalım. Güzel bir hızlandırmayla sizi baş başa bırakıyorum yine. Çünkü kamelya yaparken de hızlandırma yaptık. Arkamda kümesi, fırını olsun. Ve bunda da aynı şekilde hızlandırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Arkadaşlar kısaca sizlere elimdeki malzemeleri göstermek istiyorum. Bunlar renkli taşlar, böyle siyah, sarı gibi farklı farklı renkli renkli taşlar var. Burada yosunlu taşlarımız var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sarımsı yosunlu taşlar. Bunlar biraz daha böyle güzel hava katacağı için bunlardan da seçtim. Çünkü doğallık önemli. Sadece şu beyaz taşlarla olacak iş değil. Aralarına yosunlu taşları da sallamak gerekiyor ki doğallığı korusun. Ve ayrıca renkli renkli taşları sallarsak görsel olarak daha güzel görüneceğine eminim.
Ben de çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak bittiğinde. Ve burada iki tane kare ağacımız var. Bunlar da mesela bakın böyle yerini ayarladım ya ben kuyunu yapacağım yerini. Kenarlara bunları atacağız ki üstte de üçgen çatı falan olacak. Güzel olacağına eminim. Sonra bizim ihtiyacımız olan şöyle bir yuvarlama ağaç lazım. İşte şuraya ben çiviler falan koydum. 4 tane büyük çivi ve ufak çivilerden falan da olsa güzel olur. Keserinizi, vışkınızı, hatta elinizde varsa testerinizi hazırlayın. İyi olacak. Bakın ben bir de şöyle bir kova kullanacağım. Ben YouTube'da gördüğüme göre plastik kova koyup gidiyorlar da ben bunu kullanacağım. Şöyle balya iplerinden de böyle kalın kalın ördüm. Bunları da buna bağladıktan sonra bakın şurada deliği var. Buradan geçirip bunu sistemle aşağıya salabileceğiz. Ve ben bu kuyuyu kullanmak da istiyorum arkadaşlar. Tam şurada şöyle yakınlaştıralım. Tam şurada sarmaşıklarımız var. Kamelyamızın etrafında dört bir kenarında sarmaşıklar var. Tabii ki bunun içindeki su bu ağaçlara falan yetmez ama çiçek gibi, sarmaşık gibi bitkilere yetebilir. Neyse, çatıya kullanacağım. Şöyle kontak plak tarzı böyle plakalar var. Bunları kullanacağım. Elimde böyle parça parça tahtalar var da ağaçlar falan. Onlarla hiç uğraşmayalım. Ve burada yarım araba kadar falan da toprak var. Tabii ki toprağın destekçisi olmazsa olmazı saman. Saman olmazsa olmazımız. Elinizde varsa saman kullanabilirsiniz. Güçlendirir yani, sıkı tutar. Bunu betonla da yapabilirsiniz ama ben çamurla yapacağım. Aralarını doldurmasını çamurla yapacağım. Detaylarını da, ince detaylarını hepsini betonla böyle güzelleştirecek şekilde yapacağım. Şimdi elimdeki malzemeleri saydım ben size. Yapacağımız yer ora. Malzemelerimiz burada. O halde güzel bir hızlandırmayla sizleri baş başa bırakıyorum. Dediğim gibi aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldık. Destek olursanız güzel olur. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be No surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the ties have been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome the goat. Yeah. Yo, we're just leaving. I think about time that somebody go get him their coat. You know I got all that anthem. Come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live, live. Just making sure that you know why, because this is forever.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kuyumuzun duvarı bitti. Ve şimdi şu kenarına ağaçları ayarladım. Bunları şu açmış olduğum çukurlara, bir de bu tarafta var. Bu taraflara sabitleyeceğim. Sonra da çatısını yapacağız. Kuyumuz görmüş olduğunuz gibi duvarı bitti. Daha sonra bakın ben size anlatmak istediğim nedir? Betonla, çimentoyla şu aralarını süsleyip doldurmak ve şu taşların yüzlerini dışarıya çıkarmak olacak aslında. Yosunlu falan bakın görüyorsunuz. Renkli taşlar. Ve bittikten sonra inanın çok güzel olacağına ben de inanıyorum. Şimdi şunları buraya bir dikelim. Şu yerdeki kontak plakalıklı artık neyse plakaları üzerlerine sabitleyelim. Ama bahçemiz güzel oluyor ya. Şöyle bir de komple bahçeyi göstereyim. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi bahçemiz müthiş olacak.
I'm 100 and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Arkadaşlar sonunda kuyumuz bitti. Tam da benim istediğim, aklımda olan görüntü buydu işte. Şöyle. Bunun içine böyle güzel bir çadır sereriz. İçine su falan da yere doldurursak doldururuz, onu bilmiyorum da. Şu yalnız çok ince olmuş. Söğüt ağacının dalıyla yapmıştım ama olmadı. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama onu daha sonra değiştireceğim. Belki önümüzdeki bu süslemesini yapacağımız, işte şuralara falan beton yapacağımız videoda falan da yapabiliriz. Çatısı beni zorlayacaktı tahta yönünden. Çünkü şunları çakarken, çiviyi çakarken şuradan çıkıyor, bazen şuradan çıkıyor. Burası değil de diğer taraf fazla çıktı. Bu yüzden uğraşamam dedim ve gittim bir çadır aldım geldim. Çadırı buna göre kestim. Bence çadır da güzel bir şekilde yakıştı. Yalnız şu hafif olsa suyu kesinlikle taşımaz da, hafif olsa iyi olur ama bilmiyorum. Şuradan da şöyle görüküyor. Kamelyamızın yanına çok güzel gitti. Vallahi. Bakın, duvarlarda yapınca çok güzel görüküyor. Şu kenarlara beton dökeceğim, bu direklerin tam boğazlarına, tam şuralara. Dökmesem olmaz çünkü sallanıyor. Sağlam olmasını istiyorum. Beton falan dökeceğiz oralara. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi şöyle, hatta ikimiz de alalım. Evet. Kuyumuz bitti. Gayet güzel ve müthiş oldu. Görsel açısından da çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle kameramızın yanına müthiş gitti. Güzel oldu ya. Tam şurada bahçe güzelleşti. Müthiş müthiş. Evet. Güzel bir video oldu dedik. Aşağıdan beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yapmanız gerçekten önemli. Ön tarafa daha fazla çıkabilir videom. Ve kanala abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldık. 1000 aboneye geçmek istiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.